Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ee, bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin size karşı gerçek duyguları nedir, bunu öğreneceğiz. Yani gerçekten size karşı hissettiği en derin, en gerçek duyguları neymiş? Ee, bunu öğrenmek istiyorum. Şöyle bir e, anın enerjisiyle bakalım. Öncelikle bir enerjisiyle başlayacağız. Sizinle ilgili nasıl bir enerji içerisinde ruh hali e, bir öğrenelim bakalım. E, ben kartları hazırlarken sizler de niyetinizi almaya başlayın. Enerjilerinizi gönderin. Tabii ki güzel enerji gönderin. Niyet ediyorum. Benimle niyetlenen, benimle bu enerjiye dahil olan, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, düşündüğü, niyet ettiği kişinin en derin ve en gerçek duyguları nedir? Hangi duyguları size karşı daha yoğun hissediyormuş bakalım. Öncelikle enerjisine bakıyoruz.
<clears throat> Oo, vallahi bak şimdi gerçek duygularda enerji ve ruh halinde aşk çıktı. Çok iyi. Şimşek. Ve yeniden doğum. Yani enerji ve ruh hali gayet güzel geldi. Bakalım en derin, en gerçek duygulara. Hmm. Güzel. Evet, şimdi bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Genel olarak aslında gerçekten e, duyguları gayet güzel geldi. Şu şekilde enerji ve ruh olarak hani ruhsal bağ dediğimiz enerjisini size karşı gerçekten aşkı, şefkati, sevgiyi çok yoğun bir şekilde hissediyor. <clears throat> Yani bu aşk bağının karşılıklı olarak sevgi ve duygunun, e, şefkatin e, iki taraf içinde hani birbiriyle bir e, uyum ve denge sağlamış olduğunu kendi en azından bunu çok yoğun bir şekilde hissetmekte. Peki burada e, aranızdaki enerji şöyle söyleyeyim. Hani bir çekim, e, bazı konularda bak çatışma duygusu oluşturuyor. Hani zıtların çekimi diyoruz ya, mesela bir insanla tam ortak özelliğiniz çok fazladır, <clears throat> ortak yanlarınız. Ama bir tarafta da zıtlaştığınız, zıt olduğunuz o kadar çok şey vardır ki ama buna rağmen yine de birbirinize çekiliyorsunuzdur. Birbirinizde huzur buluyorsunuzdur. Bak bakış açılarınız, yaşantınız, şartlarınız hepsi çok farklı olabilir. Ama sonuç olarak <clears throat> benim ses yine gidiyor, bir dakika. <clears throat> Sonuç olarak buradaki aslında hani e, soğuk ve sıcak dediğimiz oradaki e, frekans ve titreşim birbiriyle bir yerde aslında dengeleniyor diyebilirim. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim çünkü zaten kartları açınca e, <clears throat> aklınızdaki insanın enerji alanında ciddi anlamda bir şey var. Hani çok hırslı bir karakter. E, her şeyi hani kendi istediği şekilde mesela hmm, dönüşmesini, oluşmasını isteyen bir karakter olarak e, aldım.
Ama şöyle hani sevdi mi gerçekten birine karşı o duyguları besledi mi de tam olarak o bağlılığı hissediyor. Şimdi burada çatışan duygular da var tabii ki. Kişinin mesela size karşı gerçekten böyle bir şefkat, sevgi bağı varken e, ve birbirinizle duygusal anlamda hani bazen ilişkilerde duygusal beklentilerde de bazı şeyler karşılıklı örtüşmeyebiliyor, dengelenmiyor. İşte bir çatışma oluyor. Sizin beklentiniz farklı oluyor. Onun yaklaşımı, davranışı karşısında ya da e, onun beklentisi farklı olabiliyor sizin e, ona olan davranışlarınızla. Şimdi burada bakın yeniden doğmak. Bu ne demek? Diyor ki bak ben sana hissettiğim duygusal bağ, sana hissettiğim sevgiyle ne kadar hani çatıştığım e, ya da hani böyle uyumsuz, olumsuz gördüğüm şeyler olsa bile her defasında aslında seninle yenileniyorum. Seninle ruhumu yeniliyorum diyor. Yani bu kişiyle gerçekten birçoğunuz için bunu e, söyleyebilirim. Aranızda e, böyle ruhsal bir bağ var ve bu ruh bağınız çok güçlü. Yani e, duygusal olarak da ama bazen bak şimdi şu an e, belki hani aklımızdaki kişi dediğimizde sadece hayatını şu an devam eden ya da sadece düşündüğünüz kişi olarak almayın. Ayrılmış olabilirsiniz. Şu an aranız biraz soğuk e, ya da küs olmuş olabilirsiniz. Birbirinize uzak da olabilirsiniz. Burada ne olursa olsun hissedilen duygular var. E, ve bu duygularda mesela o kişi biraz daha böyle dişillik ve erillik konusundaki enerjisini dengeleyemiyor. Hani çatıştığınız yerlerde mesela o duyguları olarak da yani size karşı hissetmiş olduğu şey çok e, yoğun bir şekilde e, hani bütünleşmek, anlatabiliyor muyum? Yani e, ruhuna iyi gelen nedir? Huzur ve mutluluk. İşte kişinin sizde huzur bulduğu, e, mutlu olduğunu ve bununla birlikte e, yüzeysel yaşadıklarınızı söylemiyorum. E, en derin olarak da ne olursa olsun hani sizi e, sevdiği ve duygusal bağının çok güçlü olduğunu, aslında o duyguları her zaman hani dengede tutmak için kendince bir çaba sarf ettiğini söylüyor. Hatta şunu söyleyeyim, hani e, hırslı dedik ya, biraz böyle tabii ki e, gurur e, yaptığı şeyler var. E, biraz da e, karşısındaki kişiye göre galiba hani böyle bir inatlaşma ya da dengeyi kuramamakla ilgili sıkıntılar olsa da burada mesela bak şimdi şöyle söyleyeyim. Bu insan size karşı derin bağlar hissetmekte. Yani duyguları çok yoğun. Ama e, hani sevdiği ve bu kadar şefkati, duygusal bağı, mutluluğu hissettiği bir insanı üzmüş. Bu da bir gerçek. İşte hep şey derler, seven sevdiğini üzer mi? Vallahi diyorum ya, hep üzüyorlar. Yani en çok da seven insan, yani sevdiğin insan seni üzebiliyor.
Niye? Çünkü senin ona olan zaafını, aranızdaki o bağı biliyor ve maalesef bazen hani sizi kendi silahınızla e, yaralayabiliyor. Yani yaraları yine açan o oluyor. Çünkü onu önemsediğiniz için, o önemsediği için en çok da sevdikleriniz canınızı acıtabiliyor. İşte burada da canınızı acıtacak, sizi kıracak, incitecek şeyler yapmış. Hatta bakın belki dediğim gibi şu merkezde geldi. Şu anda e, bazıları bir ayrılık, bir kayıp yaşamış ol- olabilir. E, kırgınlık ve biraz böyle belki onun davranışlarıyla alakalı da yaptığı şeylerle ilgili de e, yaralanmış olabilirsiniz. Ve bunun aslında üzüntüsünü ve suçluluk duygusunu da yaşıyor. Yani kalp kırgınlığı var, kalbi acı çekiyor. Ama ne olursa olsun diyor ki seninle <clears throat> aramızda çok güçlü bir bağ var diyor. Hatta belki de hani şöyle düşünün, birini çok severken onunla da devam eden bir mutlu bir ilişkin var. Bu ilişki devam ediyor. Sonuçta e, seviyorsun da zaten mutlusun da e, burada niye problem yaşasın değil mi? Ama severken ayrıysan, severken canını yakacak şeyler oluyorsa bu daha ağır. Çünkü hem onu seviyorsun hem <clears throat> ondan ayrısın. Gerçekten sesimde hiçbir şey yoktu arkadaşlar. E, enerji diyorum. Yani bu biraz enerji demek ki kolektifte bazı tıkanmış enerjiler var diyebiliriz. E, biz de alana girdiğimiz için ister istemez etkileyebiliyor. E, yani anlayacağınız burada hem sizi çok seviyor hem de acı çekiyor. Yani işte yaptığı, belki yapamadığı birçok şey için e, pişmanlıklar duygusu, duygusunu e, yaşıyor. Bazen e, böyle uykusuz geceler, çok böyle düşünmekten çaresiz hissettiği anlarda yaşayabiliyor. Ama burada bakın yine söylüyorum, gerçekten duygusal olarak çok güçlü bir bağınız var ve birbirinize karşı, yani karşılıklı olarak aslında o sevgi bağın, uyum ve dengenin de birbirini tamamlamış olduğu bir şey var. Yani kişinin sizinle alakalı burada hani sevgi, aşk, hayranlık, birbiriyle uyumu sağlamak. Ama bakın burada şey gibi düşünün bunu, birbirini çok seven ya da duygusal bağı çok güçlü olan ama bir yandan da tehlike ve sıkıntılar getiren bir bağ getirebilecek. Evet, burada ruhsal bağınız, ruh eşliliği, duygusal doyum, e, bunu yoğun olarak sizinle yaşıyor. Ama burada bir karşılığını bulamamakla alakalı bir sıkıntı var. Mesela hani karşılık bulamama dediğimiz şey e, belki de yeterince e, o dengeyi kuramıyorsunuz. Mesela o da sizde. Hani sadece o kuramıyor olarak değil. Şimdi mesela o çok fazla duygularını yoğun hissediyordur. E, misal bunu e, çok belli etmiyor olabilir. Daha ketumdur, belli etmeyi sevmiyordur ya da aynı şekilde siz böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Yani bir tarafın e, orada hani sevgi bağı e, ve beklentisi bu yönde çok yoğunken diğer tarafta biraz e, daha aşağıda ve bu da dengelenmeyecek bir noktaya geliyor. Ve bu durumda ister istemez hani acaba işte acı çekme, acı çektirme duygularını da e, taşıyabiliyor. Ama şunu yine söylüyorum, bakın şimdi ondan tarafta evet size karşı duygusal bağı çok güçlü. Yoğun bir duygusal bağ var güç olarak. Ama buna rağmen e, bir çaresizlik duygusu, dediğim gibi hani sizi incitecek, e, kıracak, üzecek bazı davranışlar ve yaptığı şeylerle ilgili de çaresizlik hissediyor. Aslında burada yaptığı yanlışlar ya da sizi kıracak konulardan ziyade aranızdaki bu sevgi bağının iki tarafı da yeri geldiğinde çok üzdüğünü hissetmekte. Yani hani evet duygusal bağ, bağı hissediyor. Belki hiç böyle bir şey planlamıyordu. Hani her şey gelişi güzel bir şekilde e, yaşanacaktı. Ama e, belki bunun sebebi biraz şey olabilir. Hani imkansız bir e, aşk e, olabilir. O yüzden de belki kendini bu şekilde çaresiz hissediyor. Çünkü size olan duygusal bağının güçlü olması e, tabii ki e, iki tarafın da hayatında <clears throat> bir şeyleri olumsuz etkileyecek düşüncesine götürüyor. Ve bununla birlikte e, sorumluluklar ve yükler taşınamayacak şeyler e, haline geliyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, bak şimdi şöyle söyleyeyim. Hani derinlerde hissettiğinle bazen kendini maskelersin. Canın yandığı zaman karşındaki insana bunu göstermemek için. Şimdi aranızda hani zaten burada en derin duygular olarak bakıyoruz. Şimdi duygular gerçekten çok güçlü. Hani sevgi bağı anlamında söylüyorum. Duygusal bir bağ var. Yani sizin aranızdaki o duygu, sevgi çok güçlü. Bunu hatta e, birçoğunuz yaşamışsınızdır. Hani onca kötü şeye rağmen, belki onca ayrılıklara rağmen, kopukluklara rağmen yine dönüp dolaşıp her defasında içinizde e, ya da e, ruhen hissettiğiniz, düşünce olarak hissettiğinizde hep birbirinizi buldunuz. Yani aranızda ne yaşanırsa yaşansın. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi hissedilen duygular, o bağ çok farklı bir yerde ya. Ama yaşanılanlarla ilgili burada bir soğukluk durumu oluşmuş. Bak bunun sebebi, yine söylüyorum. Şimdi aklınızdaki insan hırslı ve inatçı bir insan. Muhtemelen onun damarına basacak, onu sinirlendirecek bir şeyler olmuş burada. Anlatabiliyor muyum? Şu anki güncel durum için söylüyorum. Ve bu durumda onun size karşı hani böyle sanki sizi sevmiyor ya da size karşı duygusal anlamda, sevgi anlamında o sorumluluk altına girmiyormuş gibi davranmaya çalışıyor. Ama bir yanda da zaten bakın yine şunu söylüyorum. Burada bir takım engeller, bir takım sorunlar var. İşte bunlar hani sevginin ve hissedilen duygunun önüne geçtiği için de bir çaresizlik ve yolunu bulamamazlıkla ilgili geliyor. Mesela şu anda Bak bu soğukluk dediğimiz gerçekten kalbinde o soğukluğu e, hissediyor değil. Kalp acıyor. Niye acıyor? Sevdiği için, bir bağ olduğu için. Birbirinizi kalben hissettiğiniz için. Ayrı da olsanız, e, aranızda engeller de olsa kalpler bir, düşünceler bir ama burada işte çatıştığınız şeyler birbirinize karşı hani sanki böyle bir e, birbirini seven romantik e, iki aşıktan ziyade birbirine bir soğuk savaş açmış e, iki kişi gibi bazı davranışlar içerisine giriyor. Çünkü yine söylüyorum, bu insanı sinirlendirecek, öfkelendirecek bir şey olmuş sizinle alakalı. Ve bu durumda size karşı biraz hırslı, biraz böyle önümü göremiyorum modu ve soğukluk enerjisi içerisinde girmiş. Bununla alakalı bir durum var. Oysa ki her ne olursa olsun sizinle alakalı, yani onun onun size hissettiği duygular, onun size hissettiği bağ çok güçlü. Sizde hissettiği o hani bu kadar işte kötü bir şey yaşarsa mesela, işte aranızda hani çok o detayları söylemiyorum da mesela problem, sorunlar yaşarsınız, anlaşmazlıklar yaşarsınız. E mesela orada ne oluyor? Yine de sizden kopamıyor. Yine sizi sevmekten vazgeçmiyor. Çünkü orada sizin, sizden ona giden sevgi bağınız, enerjiniz onu her defasında size bağlı kılıyor. Ama e, yüzeysel olarak ya da fiziksel olarak yaşadıklarınızda tamamen bambaşka bir hale dönüşüyor. <clears throat> Biraz karamsarlık modunda. Yani şöyle söyleyeyim, sizinle gerçekten aşkı, mutluluğu, e, hani mesela şey düşünün, birine aşık olduğunuzda, birine karşı böyle bir sevgi bağınız olduğunda, sizi düşündüğünde, sizi hayal ettiğinde ya da sizinle bir şey yaşadığında hani ne yapıyorsunuz? Hep hani herkes için bu. Ayakların yerden kesiliyor. Niye? Orada çok heyecanlı ve tutku dolu bir sevgi var. Bir aşk var. İşte e, bu durum var ama bu yeterli değil. Mesele zaten bu. Şimdi bak, sevgisi, duyguları çok yoğun. <clears throat> Ondan sonra bir yanda da aşırı derecede bir karamsarlık duygusu var, olumsuzluk. Ben bunu biraz şey olarak hissettim kolektif olarak buradaki enerjide. Şimdi tamam aranızda hani ya onu sinirlendirecek, öfkelendirecek ya da aynı şekilde sizi sinir edecek, canınızı yakacak şeyler olmuş olabilir. Onun dışında başka etkiler var sanki. Yani üçüncü enerjiler, hani bir engel gibi düşünün. Bazı engeller olduğu için belki bu denli bir karamsarlık ya da işte olumsuz düşünceler içerisine de girilmiş. Yani bu durumda da e, hani kalbiyle baktığı zaman evet seninle e, ruh bağımız, duygusal bağımız çok güçlü diyor. Ama e, sonuç olarak burada işte denge kuramaması ya da mantığıyla, aklıyla bazı şeylere baktığı zaman ister istemez bunlar e, işte büyük problem, e, büyük sorunlar getirecek. E, sonunda hani acı çekeceğiz e, gibi. E, niye? Çünkü işte anlaşamıyorsun. Çok e, fikir ayrılıklarınız var ya da aranızda ciddi engeller var. Bunlardan dolayı hani önünü görememez gibi bir duruma giriyor. Yani bazı konularda zaten e, çok fazla kaçış içerisine giriyor bir çözüme bulamadı, çözüm bulamadığında. Evet, sevgisini, duygularını gerçekten bak şimdi canı istediği gibi davranan biri bu cidden. Ya böyle hani bazıları olduğu gibidir ya, yani o an içinden hangi e, duyguyu hissediyorsa, e, işte ne düşünüyor, ne hissediyorsa olduğu gibi aktarır. Ama bazıları da böyle sürekli e, bir strateji yapmaya çalışır. Sürekli dur şöyle yapayım, böyle yapayım, böyle bir düşünceye giriyor. Şimdi bu kişi de zaten sevgisini aslında hani e, karakter olarak böyle bir karaktere sahip değil de biraz işine geldiği gibi, canı istediği gibi. Mesela canı istediğinde gerçekten sevgi ve ilgisini gösteriyor. Ne kadar böyle ilgili bir aşığa dönüşürken bazen gerçekten hiç umursamayan bir insana dönüşüyor anladığım kadarıyla. Enerjisi bu yönde. Size karşı duyduğu bakın gizli bir hayranlık. Niye? Çünkü seninle mutlu, seninle huzuru buluyor. Ama bunu göstermiyor. Evet, sevilmeye ihtiyaç duyuyor mu? Gerçekten çok duyuyor. Yani sizin sevginiz ona da iyi geliyor. Sizin şefkatiniz, samimiyetiniz ona da çok iyi geliyor. Ama bak bu derinde birbirini anlayamayan, birbiriyle çatışan, bir türlü dengeyi kuramadığınız, yani biz birbirimizi bu kadar seviyorsak, birbirimize eğer gönülden böyle bir bağımız varken hani ve sürekli birbirimizi istiyorsa e, ruhlarımız, bedenlerimiz, buna rağmen neden işte bir araya gelemiyoruz ya da neden dengeyi kuramıyoruz? Çünkü ciddi çatışmalar var. Belki bu enerji olarak ya da kişilerin hani işte başka etkenler, arada ciddi büyük engeller olabilir ve sevginizin diyorum ya o aranızdaki o bağın önüne bir türlü geçemiyor olabilir oradaki engeller. Şimdi <clears throat> bununla birlikte kişinin size karşı bakın duyduğu gizli hayranlık nedir? Seni kalbimde büyütüyorum, seni kalbimde hissediyorum, seninle mutluyum, seninle gerçekten sevgini hani belki işte biraz böyle bir gurur, ego gibi davranışlara giriyorlar ya. Hiçbir şey umurumda değil, işte sana muhtaç değilim ya da sana ihtiyacım yok gibi. Aslında var ama bunu işte yani kendini sürekli maskelediği için de göstermiyor. Oysa ki sizin sevginize, size çok ihtiyacı var. İşte biraz böyle zıtlaşma dedik, dediğimiz şeyler, zıtlaşma, inatlaşmalar, bunlar yavaş yavaş aranızda bak e, sevgi bağınızı koparmıyor ama birbirinize olan davranışınızı ya da <clears throat> iletişim frekansınızı olumsuz yönde etkiliyor diyebilirim arkadaşlar. Yani burada bakın hırs sonucu, mesela sizde de bu var. Bak sürekli iç çatışma dediğimiz olay budur. Mesela çok seviyorsunuz, beklediğiniz şeyi size göstermediğinde ya da tam inadınıza inadınıza bir şey yaptığında belki hırslanıp intikam almak istiyorsunuz. Aynı şekilde o da bunu oluşturuyor.
Ve şunu söyleyeyim, <clears throat> muhtemelen bunun sebebi bakın yani şimdi bu insan zaten gerçekten her konuda sizden besleniyor. Her konuda sizinle kendini tamamlanmış hissediyor. Yine söylüyorum. Bakın şuraya çok net bir açıklık getireyim ilişkiler için. <clears throat> Şöyle düşünün. Bir ilişkiniz var, sevdiğiniz birisi var. Bu kişiyle birbirinizi aslında çok seviyorsunuz ama işte hani insanoğlu hata yapıyor, yanlış yapıyor, bir yanlışa düştü. O kişi, yani karşınızdaki kişi için söylüyorum. Ee, ayrıldınız, olmadı bir şeyler. Ee, ne yapıyor? İşte gidiyor mesela başkalarıyla görüşüyor. Başkalarını hayatına alıyor. Ondan sonra sizi umursamıyor, önemsemiyor ama kaç kişiyle de birlikte olsa hayatının siz dışında, ha bu herkes için değil tabii. Mesela aralarında gerçekten ruhsal bağı güçlü olanlar için bunu söylüyorum. Ee, ve yapamıyor. Yani hani bir şeyler yapıyor da bir türlü mutlu olamıyor. Ne zamana kadar umutsuzluğu yaşıyor biliyor musunuz? Tekrar ait olduğu yere dönene kadar. Yani mesela sizin aranızda ruhsal bir bağ var. Mesela iki ruh birbirini tamamlaması gerekiyor ama kişiler bunun farkında olmadığı için daha olumsuz durumlara gidiyor. İşte o size dönüp tekrar ruhlar iyileşip birbirini tamamladığında işte o insanda siz de tam olarak huzuru bulursunuz. Hadi iki tarafta ayrı hayatlar, ayrı hikayeler yazsın ve o yolda ilerlesin. Yine iki taraf mutsuz olur. Belli bir zamana kadar. Niye? Çünkü iki ruh birbirine aitken başka hikayelere gitti. Ve e, bu durumda hani o ruhların acı çekme, sürekli bir mutsuzluk, sürekli geçmişe duyduğu bir özlem, geçmişten çıkamamak, geçmişte yani hani geçmişte yaşadığınız işte bazı anıların en ufak bir şeyle tetiklenerek ortaya çıkması. Bunlar zaman zaman böyle hani kalbinizi acıtır, ne bileyim düşüncelerinizde sizi mutsuz bir duruma getirir. İşte niye? Çünkü ruhun, senin ruh parçan orada kaldı ve bunu ya tamamlayacaksın ya iyileştireceksin ki işte o zaman ruhun o huzura ersin. Sizde de böyle bir durum var. Yani çatışmalar belki hani bir şeylerin iki tarafta farkında, aranızdaki bağın farkında olabilirsiniz ama e, gerçekten çok çatışma enerjisi var iki tarafta da ve sürekli böyle bir hırslanma, birbirinize hani kısasa kısas misali. Yani belki bunu şu an çok olmuyor olabilir ama e, biraz yakın zaman, yani geçmiş zamanlar içerisinde bu duygulara çok girilmiş. Hani insan canı yanınca <clears throat> Bazen böyle o kişinin de canını yakmak için hırslanır, intikam almak ister. Bu tarz durumlar olmuş. Karmalar çok fazla zaten. Yani kişinin size karşı bencilce, ukala davranışlar sergilemesi ya da bu kadar seviyorken, bu kadar size yoğun duygular beslerken canınızı yakacak şeyler yapması, bununla ilgili gerçekten çatıştığınız enerjiler var. Birbirinize çok zıt e, enerji gönderiyorsunuz. Ondan kaynaklı. Yani burada hani ilgilenmek, sevmek, o bağı kurmak değil. Yine söylüyorum, e, karşılıklı olarak dengeleri kuramamanızla alakalı bir durum var. Ve bu da nedir? İşte intikam e, soğuk yenen yemektir misali, hırslanma. Şimdi bu zaten bu kişi biraz fevri bir insan. Çabuk öfkeleniyor, çabuk böyle öfkeleniyor, çabuk sönüyor. Ama bir yanda da hani duygularını kendi içinde yaşıyor. Yani bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Karakter analizi olarak burada çıkan enerjide sizi, siz zaten bunu daha net hissediyorsunuzdur eminim. O kişiyi daha iyi tanıyan sizsiniz. Ama kolektif olarak şunu söyleyeyim. Bu kişi sizi gerçekten sevdiğimi çok sever. Sevgisi biterse, sevgisinde bir azalma olursa hani bırakıp gider. Yani sevgisini belki içinde devam ettirir ama hani e, birçok şeye de göz yummaz. E, zaten biraz böyle sinirlendiğinde, öfkelendiğinde, canını sıkan bir şey olduğunda e, çok içine kapanıyor. Çok kendini geri çekiyor bu kişi. İşte o yüzden e, burada yani onun bu davranışlarına böyle soğuk duruyor, işte ilgilenmiyor düşüncesine e, girmeyin. Gerçekten onun sevgisini hissetmeniz lazım. Çünkü duyguları diyorum ya çok güçlü ama aranızda zaten engeller olduğu kadar birbirinizle zıtlaştığınız ve çatıştığınız çok şey var. Ve bu sizin hani sevgi ve şefkat duygusunu ön plana çıkarmak yerine sürekli böyle bir soğukluk, bir rekabet, birbirinize çatışma, inatlaşma gibi duyguları öne çıkarıyor. Oysa ki onun enerji alanında hani bak ne yapılırsa, ne yaşanırsa yaşansın içsel bir bağ olarak söylüyorum bunu. Gerçekten çok güçlü bir bağ var. Ama işte demek ki bir şeyler düzeltilmesi gerekiyor. Böyle bir durum var. Yani anlayacağınız arkadaşlar kısacası bu kişinin size karşı şu anki duyguları gerçekten çok güçlü bir sevgi, ruhsal bir bağ var. Ama bir tarafta da engeller ve çatışmalar yüzünden de işte yaşanılan, belki en son yaşadığınız, yeni yaşadığınız şey bir soğukluğun girmesi. Yani size karşı aslında soğuk davranmaya çalışıyor. Kendinden e, bazı konularda özellikle sevgisini gösterme, sevgisini verme konusunda bunu yansıtmamaya çalıştığı bir durum içerisinde. Ama bencilce duyguları taşıyor mu? Tabii ki taşıyor. E, çünkü diyorum ya bak şöyle düşünün. E, şu an e, görüntü olarak ya da hissiyat olarak gelen şeyi belki tam ifade edemeyebilirim ama az çok bunu anlarsınız ne demek istediğimi.
Hani böyle şey karakterler vardır diyorum ya, çok seviyor ama e, ya hani böyle kendini o kadar kapatıyor, o kadar böyle umursamaz, sabırlı. Bak hem ketum, ketum hem sabırlı davranıyor. E, doğal olarak şimdi siz de eğer böyle aceleci, sabırsız biriyseniz, hani böyle her şey sizde dümdüzdür değil mi? Şeffaftır. Mesela kendi sevginizi o an işte içinizden güzel şeyler söylemek ya da sevginizi göstermek istiyorsanız bunu açıkça ya öyle bir oyunlara ya da stratejiye gerek kalmadan dümdüz gösterirsiniz, hissettirirsiniz. Ama karşınızdaki insan, şimdi burada hani karşınızdaki aşırı sabırlı, aşırı ketum davranıp siz de tam onun zıttıysanız işte burada çatışma yine başlıyor. Niye? Çünkü siz onun bu davranışından dolayı ve sizin buradaki hani onun davranışı yüzünden onun ne hissettiğini ya da size karşı neler olduğunu anlayamıyorsunuz. Çünkü sabırsızlık, acelecilik, e, olanı olduğu gibi görmeye çalışmak aslında gerçeği görmekten ziyade bu da hani işte bir, bir şeyle tartışmaya dönüşüyor ve sonuç olarak hüsrana uğruyor diyebilirim. Yani anlayacağınız buradaki insan <clears throat> böyle bir karakter ama hani ruhunda, kalbinde o, o hissettiği bağınız, aşk bağı, sevgi bağı zaten ilk enerjide de verdi. Çok güçlü. Sadece zaman zaman soğuk davranması ya da size sevgisini hissettirmemesindeki sebepleri de söyledim. Yani bazı engeller var aranızda, bu bir gerçek. Onun dışında da birbirinizle olan zıtlaşmalardan kaynaklı diyebilirim. Yine de zaten bakın çoğunluk olarak gayet güzel ve olumlu, pozitif geldi. Gerçekten duygusal bağ ve ruhsal bağınız güçlü. Yine de en güzel olanları ve olumlu olanları kabul edin ki onu çekin. Olumsuz olanı uysa bile kabul ederseniz onu da almış oluyorsunuz ve olumsuz olarak geliyor. O yüzden olumsuz anlamda doğru olanları kabul etmeyin. Gönderin. Sadece olumluya dönüşsün, pozitife dönüşsün. Aşkla, koşulsuz sevgiyle mucizeler aksın hayatınıza diyorum. Şifa olsun. En güzelini alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.